Bacak ağrısı için doğal çözümlere karşı gerçekten çok şüpheciydim. Ta ki 3 harika süper besini keşfedene kadar. Bunlar beni değiştirdi. Bacaklarımın sağlığına hiç mümkün olmadığını düşündüğüm bir şekilde katkıda bulundum. Yıllarca süren rahatsızlık, şiş ayak bilekleri ve sürekli o duygunun peşinden. Ağırlığımdan dolayı sonunda pahalı ilaçlara güvenmeden rahatladım. Ki bu da genellikle yan etkileri beraberinde getiriyordu. Artık günde 5 kilometreyi ağrı hissetmeden yürüyebiliyorum. Bu videoda size aynısını nasıl yapabileceğinizi göstermek istiyorum. Bacaklarınız yardım istemiyor mu? Hiç sabah uyandığınızda bacaklarınızın normalden daha ağır olduğunu hissettiniz mi? Şişmiş olabilirler, hafif bir ağrı yapabilirler ya da rastgele kramplara ve karıncalanma hissine yol açabilirler. Birçoğumuz omuz silkip bunun normal olduğunu düşünüyoruz. Ama sorun şu, bacaklarda ağrı ve zayıflık aslında vücudun sessiz bir tehlike sinyali gönderdiği bir yol olabilir. Hey, bir şeyler yolunda gitmiyor, diyor. Dikkat et. Gerçek şu ki birçok insan varisli damarlar ve zayıf dolaşımla hayatını sürdürüyor. Tekrarlayan kas krampları ve yorgunluk. Gerçek nedeni araştırmak yerine çoğu zaman hemen ilaç kullanmaya yöneliyoruz. Elbette bazı ilaçlar en azından geçici bir süre için fayda sağlayabilir. Ancak bunların istenmeyen etkileri de olabilir. Peki doğal beslenme önlemleri alınabilseydi neler olurdu? Ve bu semptomları gizlemek yerine sorunun kökenine inmemizi sağlayabilir mi? Neden bu süper gıdalar hakkında daha fazla bilgi duymuyoruz? Bu doğal çözümleri keşfetmeye başladığımda kendime sorduğum soru şuydu. Medyada pek sık rastlanmayan, gerçekten de çok etkili bazı yiyecekleri buldum ve ben de bu soruyu sormadan duramadım. Neden herkes onlardan söz etmiyor? Gerçekten çok basit. Bu gıdalar büyük şirketlere fazla kar sağlamıyor. Bunlar patentli ilaçlar değilmiş. Bunlar gerçekten basit, sağlıklı ve doğal malzemeler. Ancak dolaşım açısından sağladıkları yararlar gerçekten inanılmaz olabilir. Damar sağlığı ve genel bacak kuvveti. Bugünkü videomda hayatımı değiştiren 3 harika besini sizinle paylaşmak istiyorum. Ve bu benim ve birçok diğer kişinin bacak ağrısı ve rahatsızlığından kurtulmasına yardımcı oldu. Her birinin nasıl işlediğini, bunları diyetinize en iyi şekilde nasıl ekleyebileceğinizi ve neden bu kadar etkili olduklarını anlatacağım. Sonunda bacaklarınıza gereken beslenmeyi ve desteği sağlamak için açık bir yol haritanız olacak.
Beslenme ve dolaşım bilimi. Detaylara geçmeden önce bazı yiyeceklerin bacaklarınız üzerinde neden bu kadar derin etkiler yaratabileceğine kısaca değinelim. Vücudumuz gerçekten çok karmaşık ve dolaşım sistemi her şeyin merkezinde yer alır. Bu kasıtlı olarak söylenmemiştir. Kanın kalpten ayak parmaklarına ve geri doğru etkili bir şekilde pompalanması gerekiyor. Dolaşım zayıf olduğunda muhtemelen iltihaplanma yüzünden zayıf kan damarları ya da tıkalı damarlar şişlik, ağrı ve hatta varis oluşumuna yol açar. Exeter Üniversitesi'ndeki araştırmacılar nitrat bakımından zengin bazı sebzelerin doğal kan akışını hızlandırabilir ve kas dayanıklılığını %20'ye kadar artırabilir. Beslenme dergisi antosiyaninler bakımından zengin gıdaların da yer aldığı bir kaynak. Damarları güçlendirebilir ve varis ile tromboz riskini azaltabilir. Bu son teknoloji araştırma birçok kültürün onayladığı bir gerçeği ortaya koyuyor. Gelenekçiler uzun zamandır şunu anlıyor. Doğa nereye odaklanmamız gerektiğini bilir ve bize etkili çözümler sunar. Süper besin numara 1, pancar, kan akışı için turbo. En sevdiğimle başlayalım, pancar. Bunu damarlar için bir turbo şarj gibi düşünmeyi seviyorum. Pancar, vücudun nitrik okside dönüştürdüğü doğal nitratlarla zengindir. Nitrik oksit, kan damarlarını genişleterek kanın daha kolay akmasına yardımcı olur. Bacaklarda ağırlık ve şişlik hissinin önlenmesi için bu oldukça önemlidir. Washington Üniversitesi'nde gerçekleştirilen bir araştırma, meyve suyu içmenin günlük pancar tüketimi damarlardaki basıncı azaltmanın yanı sıra aynı zamanda kaslara oksijen akışını da artırır. Yani günlük aktivitelerinizde daha az şişlik, daha az varis ve daha fazla dayanıklılık arıyorsanız, ister yürüyüş yapın, koşarken ya da işte ayakta dururken bile pancar oyununun kurallarını değiştirir. Pancar nasıl kullanılır? Çiğ meyve suyu. En yüksek faydayı sağlamak için haftada 3 ya da 4 kez bir bardak taze pancar suyu içmeyi deneyebilirsiniz. Pancarın pişirilmesi nitrat miktarını düşürebilir. Bu yüzden çiğ meyve suyu genelde en etkili tercih oluyor. Salatalarda veya smoothie'lerde. Eğer saf pancar suyunu pek beğenmiyorsanız, hafif bir vinegret sosuyla salatalarınıza rendeleyerek ya da elma ve biraz zencefil ile smoothie'nize ekleyerek tadını çıkarabilirsiniz. Profesyonel ipucu: pancarların toprak kokusu oldukça belirgin olabilir. Portakal ya da limon gibi bir miktar turunçgille bir araya geldiğinde tadı oldukça zenginleşebilir.
Süper gıda numara 2, zencefil, damarlarınız için doğal iltihap önleyici. Şimdi zencefili konuşalım. Bu sade kök yüzyıllardır geleneksel tıpta yer alıyor ve bunun iyi bir sebebi var. Zencefilin en ilgi çekici özelliklerinden biri, zencefilin seyreltilmesine yardımcı olabilmesidir. Kan, damarlarda tehlikeli pıhtı oluşma olasılığını düşürür. Bacaklardaki kan akışının zayıf olmasının en önemli sebeplerinden biri de kan pıhtıları olabilir ve derin ven trombozu gibi daha ciddi sorunlara neden olabilir. Zencefil aynı zamanda kan damarlarını günlük aşınma ve yıpranmalardan koruyan antioksidanlarla zengindir. Vasküler Tıp dergisi de vazodilatör işlevini ön plana çıkardı. Zencefilin kan damarlarını genişletmesine yardımcı olduğu anlamına gelir. Özellikle alt uzuvlarda daha iyi kan dolaşımını desteklemek için. Zencefili nasıl kullanabilirsin? Taze zencefil çayı. Bir fincanda 3 ince dilim zencefili kaynatın. Yaklaşık 10 dakika boyunca suda bekletin, sonra yudumlayarak tadını çıkarın. Haftada 2 ya da 3 fincan içildiğinde belirgin faydalar elde edilebilir. Yemeklerde çayı sevmiyor musun? Rendelenmiş zencefil salatalara, sotelere ya da sabah smoothie'lerine baharatlı bir tat ekleyebilir. Profesyonel ipucu, zencefili limonla karıştırın ve rahatlatıcı, lezzetli ve kan dolaşımını hızlandıran bir içecek için biraz bal. Süper gıda numara 3, Brezilya fındıkları, damar sağlığının koruyucuları. Son olarak minik ama etkili Brezilya fındıklarımız var. Bu kuru yemişler gezegenimizdeki en zengin selenyum kaynaklarından biridir. Selenyum önemli bir rol üstlenen bir mineraldir. Damarların ve atardamarların esnekliğini ve gücünü korumada. São Paulo Üniversitesi'ndeki araştırmacılar yeterli tüketimin selenyum, damar iltihabını önlemeye ve kalp yetmezliği riskini azaltmaya yardımcı olabilir. Venöz, kanın kalbe etkili bir şekilde geri dönmediği bir durum. Brezilya fındığı, kolesterolü düşürmeye yardımcı olabilen yararlı yağlar da barındırır. LDL'yi genelde kötü kolesterol olarak bilinir, azaltır ve genel kan dolaşımını iyileştirir. Bu, bacak kaslarınız için harika bir haber. Çünkü daha iyi kan akışı, dokulara daha fazla oksijen gitmesi demektir. Brezilya fıstığı nasıl değerlendirilir? Önemli olan dengeli olmaktır. Günde 1 veya 2 Brezilya cevizi ihtiyaç duyduğunuz selenyumu almanız için yeterlidir. Çok fazla tüketmek selenyumun aşırıya kaçmasına neden olabilir. Bu yüzden porsiyon boyutlarınıza dikkat edin.
Pratik mezeler ya da soslar, bunları doğrayın ya da blenderdan geçirin. Kahvaltılık gevreklerinize, yulaf ezmesine ya da salatalarınıza serpiştirerek doyurucu bir çıtırtı katabilirsiniz. Bacak sağlığını destekleyen şifalı bitkiler. Bu üç süper besinin yanı sıra fitoterapi dünyasını da keşfedelim veya yüzyıllardır kullanılan bitkisel tıp dolaşım ve kas sorunlarını tedavi etmek için. Sürekli bacak ağrısı ya da varisli damarlar yüzünden rahatsızsanız, bu bitkiler beslenmenize ek olarak biraz daha rahatlama sunabilir. Birinci at kestanesi. Şişliği azaltabilen ve damar duvarlarını güçlendirebilen escin içerir ve kalbin sağlıklı kan akışını destekler. Çay, kapsül ya da sıvı öz şeklinde bulunmaktadır. Çay içmeyi seviyorsanız günde bir kez bir tatlı kaşığı tohumu suda kaynatmayı deneyebilirsiniz. İkinci gotu kola, genellikle damar yenileyici olarak bilinen Centella asiatica, venöz dokuyu güçlendirir ve mikro dolaşımı iyileştirir. Birçok kullanıcı bacaklarındaki ağırlığın azaldığını ve kan damarlarının daha esnek hale geldiğini gözlemliyor. Çayı bir yemek kaşığı kurutulmuş yaprak kullanarak hazırlayabileceğiniz gibi kapsül şeklinde de alabilirsiniz. Üçüncü ginkgo biloba. Özellikle ayaklar ve bacaklar gibi uzuvlarda kan akışını artırdığı bilinmektedir. Daha iyi oksijen temini, daha iyi dolaşım, daha az kramp ve daha az ağrı demek olabilir. Günde bir fincan ginkgo çayı içmek ya da bir kapsül almak oldukça faydalı olabilir. Dördüncü cadı fındığı. Kan damarlarının daralmasına yardımcı olan doğal bir iltihap önleyicidir. Doğru bir şekilde etki ederek damar tahrişini ve kas rahatsızlığını azaltır. Genelde topikal bir büzücü olarak kullanılır ama aynı zamanda şu şekilde de tüketilebilir. Çayın yutulmasının güvenli olduğu söylendiyse yine de tüketmeyin, her zaman ürün talimatlarını kontrol edin. 5. Romero. Kokusu ve mutfakta kullanımıyla tanınır, aynı zamanda kan damarlarının genişlemesine ve doku oksijenasyonunun daha iyi hale gelmesine de katkı sağlar. Yemeklerinize ekleyebileceğiniz gibi aromatik ve ferahlatıcı bir çay olarak da içebilirsiniz. Bacak sağlığını olumsuz etkileyen kötü alışkanlıklar. Bütün bu muhteşem yiyecekler ve bitkilere rağmen kan dolaşımınızı olumsuz etkileyen şeyler yaparsanız tam anlamıyla fayda sağlayamayabilirsiniz. Bacak sağlığınızı ciddi şekilde etkileyebilecek alışkanlıklardan konuşalım.
Birinci, uzun süre oturmak ya da ayakta kalmak. Kaslarımızın kanı kalbe geri pompalamak için düzenli bir şekilde çalışması gerekiyor. Çok uzun süre aynı pozisyonda durmak, ister masada oturuyor olun, ister veya tezgahın arkasında beklemek, sıvı birikmesine ve şişmeye yol açabilir. Ofiste çalışıyorsanız her 30 dakikada bir kısa bir ayakta esneme hareketi yapmayı deneyin. Uzun süre ayakta duracaksanız mümkünse hareket edin ya da ayak bileklerinizi esnetin ve baldırlarınızı hafifçe yukarı kaldırın. İkinci, fazla sodyum tüketimi. Tuzlu atıştırmalıklar ve fast foodlar gerçekten lezzetli. Ancak fazla sodyum sıvı birikmesine yol açar ve bu da damarlar üzerinde ekstra bir baskı yaratır. Tuzun bir kısmını otlar ve baharatlarla değiştirin. Biberiye, sarımsak ve zerdeçal. Bunların hepsi sağlık için faydalı olan güçlü baharatlar. Üçüncü, dehidratasyon. Yeterince su içmediğinizde kanınız daha yoğun hale gelir ve kalbin bunu pompalamak için daha fazla çaba göstermesi gerekir. Bu durum kan pıhtısı oluşma ve bacakta sürekli ağrı yaşama ihtimalini artırabilir. Günde en az 2 litre su içmeye gayret edin ve sıvı alımını artırmak için infüzyonlar ya da doğal meyve suları tercih edilebilir. Dördüncü, hareket etmeyen yaşam tarzı. Günümüzde saatlerce oturmak oldukça basit hale geldi. Televizyon seyretmek, telefonda dolaşmak ya da spor yapmaktan uzak durmak. Ancak bacak kasları kan akışını destekleyen ikincil pompalar gibi çalışır. Sadece 30 dakikalık kısa bir yürüyüş bile önemli bir fark yaratabilir. Bacaklarınızı güçlendirmek için squat, lunge ya da basit baldır kaldırma hareketlerini deneyebilirsiniz ve daha iyi bir kan akışı sağlar. Beşinci, bol giysiler ve yüksek topuklu ayakkabılar, dar kot pantolonlar, şekillendirici iç giyim veya modaya uygun yüksek topuklu ayakkabılar kan akışını engelleyebilir. Yüksek topuklu ayakkabılar özellikle kasları zorluyor. Baldırın rahatsız bir pozisyona girmesi ve kan dolaşımının azalmasıyla sonuçlanır. Gündüz rahat ayakkabılar giyin, stilettoları ise özel günlerde kullanın. Üzerinize tam oturan ama bel ya da uyluk bölgenizi fazla sıkmayan kıyafetler tercih edin. Bacak sağlığını geliştirmek için onarıcı bir iksir. Şimdi söz verdiğim gibi size basit bir tarif sunuyorum.
Ama öne çıkan süper besinlerimizin yararlarını bir araya getiren etkili bir gıda. Bu canlandırıcı iksir, eski medeniyetlerin bitkisel geleneklerinden ilham almıştır. Geleneksel Çin tıbbından Avrupa'daki bitkisel uygulamalara, hepsi bazı doğal kombinasyonların bir arada sinerjik bir şekilde çalıştığını fark ettiler. Kan dolaşımını geliştirir, kas gücünü artırır ve genel enerjiyi destekler. İçindekiler: bir adet orta boy çiğ pancar, yıkanmış ve doğranmış, 3 santimetrelik taze zencefil, rendelenmiş halde, 1 su bardağı su, yarım limon suyu, bir tatlı kaşığı doğal bal, bir adet ezilmiş Brezilya cevizi. Talimatlar: birinci pancar ve zencefilin hazırlanışı. Pancarları yıkayıp doğradıktan sonra zencefili rendeleyin. Böylece içindeki güçlü bileşenler ortaya çıkmış olur. İkinci karışım, su, limon suyu, bal ve ezilmiş Brezilya fındıklarını bir blenderda karıştırın. Pürüzsüz olana dek karıştırmaya devam edin. Üçüncü seçime bağlı, yapıştır. Daha ince bir kıvam istiyorsanız karışımı süzebilirsiniz. Aksi takdirde liflerin hepsini korumak için olduğu gibi tüketebilirsiniz. Dördüncü, en güzel an, bu iksiri haftada 3 ya da 4 kez sabahın erken saatlerinde aç karnına tüketin. Zencefilin enerji verici bir etkisi olduğu için gece içmemeye özen gösterin. Neden faydalı? Pancar, nitrik oksit seviyelerini yükselterek kan dolaşımını hızlandırır. Zencefil, kanın pıhtılaşmasını engellemeye yardımcı olur ve kan akışını artıran bir ısıtıcı etki yaratır. Limon, kolajen üretimi için C vitamini sunar. Damarların direncini sürdürmek için önemlidir. Bal, iltihapları azaltmaya yardımcı olur ve az miktarda doğal enerji sunar. Brezilya cevizi, damarları korumaya